Ligin son 3'te 1'ine girdik. Doğru mu çocuklar?
Evet hocam.
Evet.
Bu kadar tutmayan ağırlıkta transferleriyle seyahat eden, gezen adalar, modalar, Dubai, Meksika'sı, Icardi'siyle sağ beki sol beki olmayan
Evet. Evet hocam. Haliyle.
bir takım Galatasaray hala 2 puan önde lider ve %55 avantajlı.
Hocam Ufuk Kaan Karaca diye benim YouTube'da gördüğüm çok beyefendi biri var. Çok güzel bir şey söylemiş ama.
Ne efendim?
Demiş ki lige şeyle çıkıyorsun. Galibiyet rekoru kırıyorsun. Gol rekoru kırıyorsun. Puan ortalaman zirvede. Her şeyi mükemmel yapıyorsun. Sonra arkana bir bakıyorsun Galatasaray. Aslında arkana bakmana gerek yok. Yukarıda Galatasaray. Hala 2 puan geridesin. Hakikaten çok tuhaf bir durum oldu.
Hayır, şimdi bak tuhaflık şu.
Ya Fenerbahçeli açısından baktığın zaman bu sezon nasıl geçiyoruz diye sorsan inanılmaz, mükemmel rekorlar kırıyoruz, uçuyoruz, bir numarayız.
Hayır, hayır. Fenerbahçe belki de Türk futbol tarihindeki ve Galatasaray'da en yüksek puan ortalamalarıyla bu ana kadar geldiler.
Tabii hocam.
De diğer rakipler çok geriye kaldı hocam.
Tamam, geriye kaldı. Ben Beşiktaş Trabzon'da geriye kaldı ondan dolayı da.
Düşünce çok.
Hocam kabul ediyorum. Trabzon'da geçen sene, 2 sene evvel hatırlarsanız çok açmıştı arayı. Ama bu yıl iki takım da götürüyor. Fakat diyorum ya bak kimse Galatasaray çok büyük, bu daha büyük avantaj Galatasaray için. Fenerbahçe hocam yüklendikçe çok iyi, mükemmel kadro, tarihin en iyi kadrosu Fenerbahçe'de baskı artmaya başladı. Galatasaray'da geçen sene şampiyon ama kimse Galatasaray tarihin en iyi bir Emre Belözoğlu dedi.
Ha yalnız müsaade et. Bir dakika. Buradan Emre Belözoğlu tekrar çakacağım.
Ya eleştireceğim.
Çakmak demek eleştirmek demek zaten.
Eleştirmek.
Bunu kötü anlamda söylemedim. Öyle fiziki çakmak.
Evet hocam.
Ne haddimize, o bizim evladımız. Lakin şu Galatasaray tarihin en iyi Galatasaray kadrosu dedi ya. Burada çok ağır insani hatalar var. Bir, aslını inkar etmek.
Evet hocam.
Yani ey Emre, 2000 yılında Avrupa şampiyon olan takımdan da mı iyi bu? İçinde sen de vardın.
Tabii.
Hakan da vardı, Arif de, Suat da, Popescu da, Taffarel de, Hacı de, Ergün de. Hangisi daha iyi? Bu dersen sen futbolu bilmiyorsun. İki, bunu şirinlik yapmak için 3-0'ı kılıfına uydurmak için diyorsan o zaman sen de futbol cambazlığı yapıyorsun.
Hocam bir dakika
Samet kalan maçları verin. Kalan maçları.
Efendim ne var?
şimdi bak.
Galatasaray.
Çok önemli iki tane böyle benzer nokta var. Futbolcuyken en yakın iki arkadaş kimdi?
Emre ve Okan.
Oğuz Aykut.
Ha, evet.
Antrenörlük başladı, ayrıldılar.
Hı.
Futbolcuyken en iyi arkadaş kimdi? Okan Emre. Antrenörlük başladı. Yollar
Ben ayrılmadı diye biliyorum.
Abi yollar ayrıldı abi, ne dersen de.
Kimle kim ayrıldı?
Emre ile Okan. Yani beraber çalışmıyorlar. Herkes futboldaki Oğuz Aykut'un beraber yardımcı teknikler olacağını düşünüyordu. Bunların da ikisinin mesela.
Ha anladım. İkisi de ayrı antrenör oldu.
Şimdi aslında
Ama kariyer olarak uçurum var aralarında.
bir Okan abisinin başarısını gölgeliyor. Diyor ki ya bu kadroyla herkes şampiyon olur demeye getiriyor. İki, kendi başarısızlığını kompanse ediyor.
3-0'lık maç başarısızlık.
Tabii 3-0'lık maç sonrası.
İkisi de olabilir.
Yani anlatabildim mi? Böyle bir şey olabilir mi? Bu Melulu Şinayderli kadrodan iyi değil ya bu kadro.
Değil.
Neyini anlatıyorsun?
O konuda haklısın.
O kadroya buradan Barış da kadroya giremez. Kerem de kadroya giremez. Yani Hakan Ünsal'ın olduğu yerde Derrick Köhn oynayacak.
Mümkün değil.
He? Ben sana söyleyeyim.
Mümkün değil abi.
Bir tık kimse kusura bakmasın. Bülent Korkmaz'ın olduğu yerde Nelson oynar. Başka da o yani kim...
Yani oynamaya da bilir. Niye Bülent Korkmaz'ın nesi var?
He.
Bülent Korkmaz Türk futbol tarihinin en önemli stoperlerinden biri.
Hayır yani Nelson.
Hangisi daha iyi?
Hayır.
Bülent abi.
Kim, Nelson'dan mı?
Bülent'in olduğu yerde Davinson Sanchez oynar onun yerine.
Bülent Korkmaz Nelson'dan iyi abi. Nelson dedim.
Bilmiyorum. Ben öyle bilmiyorum yani. Bülent abi 35 yaşına geldi, yerden kalkmıyor. Daha hala yatmamayı öğrenmedi yani. Ya. Onu
O numara kim
Ya
Ben
söyledi
Popescu oynattı abi.
söyledim.
ya?
çok iyi mücadele ediyor da
Sen bana biri bunu söyledi.
Canlı yayında söyledim.
Onu he?
şimdiki oyunda nasıl olur topu kullanmada falan biraz
Şimdiki oyunda Bülent abi, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aynısını söyledim. Geçen bana inanmadı.
Allah'ın gücüne gitmesin.
her yere girer çıkar, büyük mücadele, büyük kaptar ama topu
Yani
Şimdi bakın yalnız buradan şu
oyuna
şimdiki oyunda 18'e
çıkıyor.
soktu nasıl?
giremez.
Buradan şu çıkıyor beyler. Hiç bize kızmasın.
Futbol değişken bir oyun.
Abi 20
Futbolda efsane diye bilinen insanların böyle birkaç hareketiyle kestane olduğunu gördük. Bunların başında Emre Belözoğlu geliyor.
Hocam niye kestane?
Müsaade anlatayım. Kestane demek yani havasının kaçtığı tuhaf bir durum. Şu anda Emre Belözoğlu'na Fenerbahçe taraftarı çok mu sıcak?
Ben 5 yıldır söyledim bunu hoca.
Bir dakika.
Bir yılda hava çok değişti. Çok enteresan bir şekilde.
Tamam. Peki. Türkiye Türk futbolunun imparatoru kimdi?
Fatih Hoca.
Fatih Hoca.
Artık imparator değil. Foncu imparatorsun.
Ya.
Ölene kadar peşinden ayrılmaz. Ya bak benim bikini esprim 15 senedir peşimden ayrılıyor mu? Ama bu bir espriydi. Bak yine yazıyorlar. Aha zaha demişim. Cumartesi akşamı da bikini. Demek ki bikiniyi bana habire laf sokuyorlar. Fakat şansım şu.
giymiş miydin hocam?
Ya hayır öyle değil. Espri yapmıştım.
Ha, espri ha.
Allah'tan bu bir espriydi. Allah'tan bu şey benimle ilgili bir yüz kızartıcı bir durum değil.
Allah göstermesin.
Ne demek istiyorum?
Ne demek istiyorsunuz hocam?
Bazı efsaneler benim üniversite imtihanlarına kaç doğru bir yanlışı götürür?
3.
4, 4, 4,
4 yanlış bir doğruyu götürür.
3 mü 4 mü oldu?
4.
4.
Bizim abi 3 yanlış bir doğru.
4 yanlış yaparsan bir doğru gidiyor.
Bir doğru gider.
Doğru mu?
Aynen öyle hocam.
Güzel. Hayatta bazen bir yanlış tüm doğruları götürür.
Hayat hocam bu. Acımasızlık.
Hadi soru bir. Bir daha. Bak ben Fatih Terim benim dostumdur. Fatih Terim Galatasaray'ın başına gelebilir mi? Gelebilir. Geldiği vakit her deplasmanda Fatih Terim'e nasıl bağıracaklar biliyor musun?
Sekilerden mi?
Ben mesela Emre ile ilgili
Gelmez bence.
Folocu, foncu derler ya.
Gelmez bence abi. Bir daha gelmez.
Ha?
mahkemelik olduğum
Zannetmiyorum.
Tamam, o tamam.
için çok bak mahkemelik olduğum için çok bu toplara girmek istemedim. Ama Emre hayatta kimseyi sevmez.
Emre'nin bütün şeyi, Emre İsmail Kartal'ın da başarılı, çünkü başarılı olduğu zaman kendi gelemeyecek. Ali Koç'un başarılı olması istemez, kaldığı zaman onu bir daha getirmeyecek. Emre'nin istediği Aziz Yıldırım sonra Ali Koç gitsin, ona yakın biri gelsin, orada başkanlık yapsın, tekrar Fenerbahçe'ye gelsin. Bu kadar basit. Onun içtiğini ben kulağıma döküyorum Emre.
Kim? Ha, bir şey söyleyeyim mi? Hiç beni sevmez. Hatta nefret eder. Gördüğü yerde kafasını çevirir. Benim de haz ettiğimi söyleyemem. Fenerbahçe camiasında hiç ayağa düşmemiş, saygınlığını kaybetmemiş bir adam var.
Kim hocam?
Aykut Kocaman.
Yani bence de hiç ayağa düşmedi.
Bak, belki de Türk futbol adamları içinde, binlerce kişide beni görüp de merhaba demeyecek yegane adamdır Aykut Kocaman. Kafayı çevirip gider.
Evet.
Küsüz yani. Manasız bir küslük. Bende de hata olabilir, yanlış anlama. Fakat Fenerbahçe camiasında şampiyon. Şimdi Ersun Yanal. Bana göre hiçbir ağırlığı olmayan, saygınlığı kalmamış bir adam. Üstelik bu adam Fenerbahçe'yle şampiyonluk yaşadı.
Tabii ki.
Ve milli takım hocalığı yaptı. Oysa ki Aykut Kocaman hiç ayağa düşmedi. Hep bir yerde kaldı.
İsmail Kartal'ın da bir şey yok.
He?
Yani İsmail Kartal da.
İsmail Kartal da hiç ayağa
Kimse de ayağa düşmedi.
İsmail benim canımdır. İsmail Kartal Fenerbahçe'nin efsanesidir, doğru. Ama bir Oğuz Aykut gibi
Bak hocam ben sana bir şey söyleyeyim.
Kim ayağa düştü
değildir.
Değil. Bak
hocam mesela?
He?
ben sana bir söyleyeyim.
Kim ayağa düştü?
He, ayağa düşmek ne?
Ben
Teknik adam olarak
Ayağa düşmeyi kötü anlamda almayın.
hocam ama şunu da söyleyeyim.
öyle de söylenmez hocam.
Sarsıntı geçirir.
Ben Emre Belözoğlu'nun ayağa düştüğünü falan
Ben
Ben de öyle
düşünüyorum.
Emre Belözoğlu ayağa düştüğünü bir
düşünüyorum.
Ayrıca
dakika kardeşim
Ben de öyle düşünüyorum.
hocam bir dakika bir şey söyleyeyim.
Şimdi ben şöyle özür dilerim, ben söyleyeyim.
ağırlığını bak, ayağa düşme lafını alıyorum geri, hep özür diliyorum.
Bak şimdi.
Ağırlığını, kalibresini kaybetme diyorum.
Bak.
Emre de kaybetti, Ersun da kaybetti.
Abi bu işler, bak bir şey söyleyeceğim sana.
Ben katılmıyorum, Ümit abi lafını bitirsin
Niye kaybetti hocam?
Neye göre, kime göre?
ondan sonra.
Bak ben sana tane tane örnekler veririm.
Bana göre. Buyurun beyefendiciğim. 1 Mart'a girdik, hadi hayırlı olsun.
Şimdi
1 Mart, alkışlayın.
Hadi bakalım. Oldu oldu.
Bilmiyorum.
ne var la 1 Mart'ta?
Gelsin paralar.
Bir şey yok öyle.
Para geliyor.
1 Mart gününü çok severim.
Kediler dama mı çıkıyor?
Ha?
Para geliyor.
Kediler dama mı çıkıyor?
Paralar geliyor demek.
Şimdi Aykut Kocaman, bak şimdi buradan söylediğim zaman bizimkiler ya bana kızacaklar.
Yok, ne parası olur. Hadi şuna geçelim.
Ya Anelka'nın elle gol attığı maçtan
Hocam bitmek üzere zaten.
Ne? Bitiyor.
20 dakika 40 dakika kaldı bir şey.
sonra, bak
20 dakika
Bir kere
Anelka'nın elle gol attığı
kaldı.
geç işte bir saat
maçtan sonra
Hocam lafı
daha gideyim.
Bir dakika bir şey anlatsın hocam.
Anelka'nın elle gol attığı maçtan sonra Konyaspor antrenörlüğü bıraktı. Ben antrenörlüğü bırakıyorum dedi. O gün yazıklar olsun sana. Bu kulüpten içeri giremesin diyenler en başta Aziz Yıldırım'ın kardeşi Ali Yıldırım ve taraftarlardı. Bak. Zico gittiğinde başkanın kızının Çırağan Sarayı'ndaki düğününde Ali Yıldırım'a hoca arıyorlar. Aykut abi getirin dedi. O bu kulüpten içeri giremez. Narsist dedi.
Kim dedi bunu?
Oo, önemli açıklamalar bunlar.
Ali Yıldırım.
enteresan bir şeyler söylüyor.
Bak şimdi.
Sonra iyi arkadaş oldular ama değil mi?
Ne oldu? Sonra yediniz içtiniz ayrı gitmedi. Sen Hasan Çetinkaya o.
Bunu tweet atalım aynen.
Yarın Aziz Yıldırım gelse, şimdi bazı salaklar diyor ki bana, bunu da söyleyeyim.
Biraz uzun bir açıklama olarak.
Oo, lan oğlum Aziz Yıldırım gelse beni mi getirecek? Yine Aykut Kocaman gelecek.
Öyle bir yorum vardı.
Yine Ali Yıldırım gelecek. Yine Hasan Çetinkaya gelecek. Yine İlhan Akşener gelecek. Yine Şekip Mosturoğlu gelecek. Yine bir şey değişmeyecek. Ben Ali Koç gitmiş kalmış, benim böyle bir derdim yok ki. Ben Ali Koç'un hep söylüyorum. Aziz Yıldırım 20 yıl kaldıysa Ali Koç da 15 sene kalsın. Sadece onun yaptığı hataları yapmasın, ayrıştırmasın. Çünkü herkese düşman olmasın. Benim derdim bu. Benle yine oluyorsa olsun problem değil. Ben bunları söyledim. 5 yıldır eleştirdim. Bu sene bu takım şampiyon olmasa ben Ali Koç'a hiçbir şey diyemem bu sene üzerinde. Yapabileceği bütün transferleri yaptı. Oyunculara söylerim. Siz bunu da değerlendiremiyorsanız paşa gönlünüz bilir derim. Hepsini gönderirim.
Emre Belözoğlu'nun bir cevabı vardı.
Yani ayağa düşmek, hani şimdi şu var.
Onu alabiliyor muyuz? Açıklaması.
Abi bu ülkede bir günde kahraman olursun. Bir günde de vatan haini olursun. Bu ülkenin maalesef fıtratımız bu. Yani bu Emre Belözoğlu ile ilgili ben 5 yıldır söylüyorum. Şimdi herkes dediğim noktaya geldi. Herkes dediği bir dakika. Herkes dediğim noktaya geldi. Bana bin tane mesaj var, sen haklıydın, hakkını helal et diye.
Çok tepki gösteriyorlar bu ara. Fenerbahçeli tribünler. Metin Karadeniz bir
Bu peki benim haklı olmam için bunların mı yaşanması lazımdı?
bence yaşamasına gerek yok.
İki maçta Okan Buruk'tan 10 gol yedin. Dünya yani inanılmaz bir kariyerim var. Bu kadar mı bilgiden yoksunuz? Bir adam aynı teknik adamdan, aynıya yakın kadrodan. Geçen seneki Galatasaray kadrosuyla bu sene Galatasaray kadrosu arasında bir tek Sanchez var ha. Tarihin en iyi kadrosu dediği kadroya bak. Ulan sen Ankaragücü'nden daha iyi kadroyla Başakşehir'le 7 yedin lan Galatasaray'dan. Ankaragücü'nden daha iyi kadroyla Başakşehir'le Sanchez'in olmadığı Galatasaray'dan 7 yedin.
Bu da bir reality, doğru.
Yani buna kim?
Metin Karadeniz
Aptallar inanır. Beni inandıramazsın ki. Ama ben anlatıyorum. Bakın kardeşim. Florya'nın suyunu içmiş adamdan onlara hayır gelir. Bize hayır gelmez. Var örnekleri. Galatasaray'dan kimi aldık da bize faydası oldu? Serdar Aziz'in mi oldu? Tolga'nın mı oldu? Emre'nin mi oldu? Bir sürü oyuncular sayar. Emre Mor'un mu oldu? Bu bunun mu oldu? Kimin oldu kardeşim? Ya Fener'den Galatasaray'a hasbelkader bir iki kişi gitmiştir. Hiçbir zaman Galatasaraylı diye bakmamışlardır. Ya Galatasaray'dan geleni kaptan yapıyorsunuz, hoca yapıyorsunuz, spor direktörü yapıyorsunuz, kongre üyesi yapıyorsunuz ya. Ben o gün dedim bir sorun bakayım. Aziz Yıldırım'a mı oy verdi, Ali Koç'a mı oy verdi? Ali Koç seçilince beyefendi dedi ki Ali Koç dedi yıllarca devam etmeli. Ayrıldıktan sonra Ali Koç'la ilgili tek kelime etmedi ama.
Kim?
Emre. Ayrıldıktan sonra Ali Koç kalmalı diye tek kelime etmedi ama. Çünkü o kendinden başka, o ve onun gibiler takiyeden ve kendini sevmekten başka bir şey bilmezler. Ben bunları size anlattım. Anlattım kardeşim. Almak isterseniz alırsınız, almak istemezseniz almazsınız.